Nevrim döndü, birden gözüm kararıverdi.
Hele iç be ana, bu suyu senin için sakladıydım.
Allah senden razı olsun.
De.
Ah!
Ne oldu ana? Ana duydum ki başın dönmüş, gözün kararmış. Dilersen konaklayalım.
Yok oğul, sağ olsun Elif kız biraz su getirdi de ferahladım. Ee, ne yaparsın? Kocadık gayrı.
De!
Yalnızlığımı görmez misin? Bana ateş gibi bir gelin lazım.
Sırası gelince o da olur ana. Kısmetin günü sorulur mu? De!
Kısmet önünde ama sen oralı değilsin. Şu ceylan bakışlı Elif kızı görmez misin?
Suyun başına geldik.
Gel Elif.
Oh, Geç kızım, geç.
Meğerse cennet burasıymış, beyana.
Öyle, öyle.
Haklısın ki aya. Güneş kavurdu bizi.
Halil Çavuş'un kızı bey. Kanlımızın kızı.
Hey! Ova köyünün namertleri! Bu su size haramdır, bilmez misiniz?
Halil Çavuş'un kızı! Allah'ın suyuna sahip mi çıktın?
Bizim bu dere boyunda dökülmüş kanımız var ova köylü! Olanları unutmadık! Tez elden göçüp gidin! Yoksa...
Yoksa vurur musun?
Vururum ova köylü, vururum! Gözümü bile kırpmam!
Vazgeç bey. İte dalanmaktansa çalıya dolanmak evladır.
Sen canına susamışsın ova köylü, günah benden gitti!
Halil Çavuş'un kızı. Yiğitsin, yüreklisin, güzelsin ama vuramadın beni. Kahya, davranın gidelim. Yolcu yolunda gerek.
Baş üstüne bey! Hadi toparlanın, gidiyoruz.
Ah!
Ah, şükür ocağımıza kavuştuk.
Ah! De gidi de, vay benim çileli başım! Şu etrafın haline bak, toz bürümüş! Ah! Ah!
Üzülme ana, düzeltiriz. Akşama varmaz ocağımız yeniden şenlenir.
Demesi kolay oğul! Şu sakat belli, şu kocamışlığımla bu işlerin altından nasıl kalkarım ben?
Sana becerikli, elinden iş gelir bir gelin lazım Hacer yenge.
Lazım ya! Gel de sen bunu benim Yusuf oğluma anlat, oğluma!
Yürü Kahya gidelim. Sağın solun bize ihtiyacı vardır.
Olur bey, sen bilirsin.
Ah, ah benim deli oğlum, ah!
Yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu, gel gel, bak gözümden akan yaşın abı revan oldu, gel gel, oldu gel gel, bak gözümden akan yaşın habı revan oldu, gel gel.
Bey, bey, gocunup gücenmezsen sana bir diyeceğim var.
De bakalım Kahya.
Diyeceğim şu ki bey, Halil Çavuş'un kızı aklını çelmiştir ama ondan sana yar olmaz. Halil Çavuş can düşmanımızdır bey. Soyumuzu kurutmak ister. Sana kızını vermez. Ne diyeceğim bey, gel vazgeç. Hmm. Senin neyine be deli kahya? Bey bey olmuş, Halil Çavuş'un kızına gönlünü kaptırmış. Mani mi olacaksın sanki? De git işine!
Halil Çavuş'un kızı olduğunu bilirim ama... adını bilmem, bana adını bağışlar mısın?
Bahar! Seni su başından kovdum diye mi geldin buraya?
Sen beni su başından kovdun ama... kalbime taht kurdun Bahar.
Güzel dersin, gönlümü hoş edersin yiğidim ama... seni buralarda görürlerse halin nice olur?
Hmm. Alın yazısı bozulmaz Bahar. Yusuf'un alnında senin için ölmek yazılı ise... varsın öyle olsun. Seni bir daha ne zaman görürüm Bahar?
Bilmem yiğidim, orasını Allah bilir.
Allah'a emanet ol. Yusuf'u unutma. Ye!
Ah, ah, ay, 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 ay belim! Ay, ay belim! Ah!
Neyin var bey ana?
Ah, ah Elif kızım, ah şu belimin sızısından nefes aldığım mı var? Ah, çektiğimi bir ben bilirim. Ah, ah!
Sen şöyle soluklan hele, ben senin işini görürüm.
Allah senden razı olsun Elif kız. Ne zaman başım derde girse sen yetişirsin. Ah! Ah!
Nen var ana?
Nem olacak ihtiyarlık, kocamışlık, belime dizime aman vermez oldu. Elif kızım da olmasa halim ne olacaktı bilmem.
Sağ ol bacım.
Bana müsaade bey ana.
Garip kızın gönlünü kırdın. Nereden senin bacın oluyormuş?
Bunda darılıp gücenecek ne var ana? Küçükten beri ben ona bacım gözüyle bakmışım.
Ben de Elif kıza gelinim gözüyle bakmışım. Niyetin başkaysa bilmiş olasın. Bu evde Elif kızdan başkasına gelinim demem ben!
Allah Allah!
Ovaköylü Hacer'in Yusuf değil mi bu?
Ne işi var bu itin bizim köyde?
Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Bir sebebi vardır.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca, hep kıskandım seni elden ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Oh, dünden beri kuduruk karılar gibi oynaklığının sebebi varmış. Defol, defol bakayım! Ölen ovanın iti! Ne dolanıyorsun buralarda? Başına belamı almak istiyorsun! İbrahim! Halil Çavuş, yetişin! Ova köyün kargaları damımıza tünel oldu! Bir kış diyeniniz yok mu lan? Defol! Defol buradan! Kafanı kıracağım!
Buyur Üzeyir ağa.
Sağ ol yenge.
Şu bizim deli oğlanın halini görmez misin Üzeyir ağa? Sabah demez, akşam demez, durmadan gezinir.
Görmez olur muyum?
Ee? Niye kulağını bükmen? Amcası değil misin? Hacılar köyünü yol etti kendine.
Doğru söylersin yenge. Beyimize bir çift laf etmenin zamanı geldi de geçiyor bile.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam bey.
Öpeyim.
Derdini anlatmayan derman bulamaz bey.
Yalnızlık taş gibi bağrıma oturdu, yetti gayri. Muradım evlenip anama layık bir gelin getirmektir amca.
Boş yere tasa etmişim oğul. Demek ki bizim de evimiz şenlenecek. Ben de torunlarımı bağrıma basacağım.
Öyle anam, niyet ettim. Hacılar köyünden Halil Çavuş'un kızı Bahar'ı evimize gelin getireceğim.
Sen delirdin mi oğul? Kanlımızın kızından bize gelin olur mu?
Ben Hacılar köyünün güzeli Bahar'a gönlümü kaptırdım ana. Onu almazsam beyliğim de gençliğim de bana haram olsun.
Vay! Başımıza bunlar da mı gelecekti? Yandım ben! Eyvahlar olsun!
Güzel anam benim. Hele bir yol dinle beni.
Oğul! Hacılar köyü ile aramızdaki husumeti bilmez misin? Olmayacak bir işe zorlama bizi.
Neden amca? Siz benim gönlümün şenlenmesini, yüzümün gülmesini istemez misiniz?
Hiç istemez olur muyuz oğul?
Olursa Bahar olur amca. Yoksa ben bir başkasına nikah kıymam.
Beyoğlumuzun kavli buysa, İhtiyar heyeti toplanıp karar versin.